Ebrar bugün arabasına biniyor arkadaşlar. Hadi sür bakalım nasıl sürüyorsun. Of, Ebrar çok hızlı gidiyor. Çarptın anneciğim, dikkat et. Git bakalım.
Eymen gel, yiyecek bir şeyler bulalım.
Eyvah! Cadı teyzeyle torunu gelmiş. Ebrar hemen kaçman gerek. Kaç anneciğim arabanla hıp hızlı çabuk.
Etrafta yiyecek bir şeyler buluyor mu? Görüyor musun? Bebekler var orada.
Kaç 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 kaç. Kaç bu tarafa. Çabuk kaç. Ay gidin buradan.
Gel bebekleri al. Bebekleri alalım yeriz.
Bebekleri alacak Ebrar, çabuk al. Hayır, bırakın bebeklerimizi. Çabuk.
Bebek al kaç.
Çabuk.
Eymen bebek al kaç hadi oradan. Çabuk bana vurdu.
Hayır. Gidin çabuk buradan.
Hadi bebek al kaç.
Ebrar bebeklerini al. Çabuk. Gelme. Kaç Ebrar.
Eymen bebek al.
Hemen kapıyı açalım.
Bebek al kaç.
Hayır alamazsın cadı teyze.
Gel gel.
Çabuk torununu da al git buradan.
Gel gidelim bunlar.
Çabuk gidin buradan.
Bir dahaki sefere gelip o bebeklerin hepsini alıp yiyeceğiz.
Hayır.
Gel kaç. Saklanalım. Bir dahaki sefer bütün bebekleri yeriz.
Kovduk. Bebek bebeklerini hemen hemen sakla anne. Çabuk. Nereye saklayalım bebeklerini? Çabuk gel odaya koyalım. Çabuk gelme bir daha cadı teyze. Kapıyı da kilitledik. <gasps> Kimsin? Tanımadığımız kişilere kapıyı açamayız. Cadı teyze geliyor sonra bebeklerimizi yiyor.
Hayır ben tüpçüyüm, tüpü değiştirmeye geldim.
Hayır biz tüp kullanmıyoruz değil mi Eboş? Ay, bunlar gene gelmiş.
Ha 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 ha. Sizi kandırdık.
Gidin buradan çabuk.
Ha ha ha. Eymen.
Ebrar bebeklerini sakla.
Eymen git oradan birkaç tane bebek çal hemen çabuk. Çabuk oradan birkaç tane bebek çal hadi.
Hayır Ebrar çabuk arabana bin git.
Hadi gel.